Evet sevgili dostlarım, sevgili koçtaşlarım, hepinize güzel bir hafta olsun inşallah. yirmi beş Ocak otuz bir Ocak arasındaki sevgili koçtaşlarımın şimdi yorumlarına geçmek istiyorum arkadaşlar. Bir salıdan bir salıya koç burçlarını neler bekliyor tek tek anlatacağım Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike huvel hasranul mübin. Kel innallahu yudlili men yeşa ve yehdi ileyki men en'am. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, Hac suresi on biri okudum biraz evvel. Zalike huvel hasranül mübin. Ap açık, aşikar şekilde ziyankarlık işte budur diyor arkadaşlar. Ve sonrasını devam ediyor, diyor ki ya Habibim söyle, ancak ve yalnız Allah dilediğine doğru yolu gösterir, istemediğine de yolundan saptırır ve kendisine yönelenleri de doğru yoluna götürür diyor arkadaşlar. Şimdi Cenab-ı Hak kendi nurundan bizleri ve bütün kainatı yarattı diyor arkadaşlar. Bir kelamda yarattı ve yaz diye emir verdi. Kalem de hemen Bismillahirrahmanirrahim mübarek kelimesini yazdı. Yani Hazret, Hazreti Allah hem cemal hem de celal sıfatı ile halk buyurduğu bütün mahlukatı dünyada ve ahirette acıyıp bağışlamak üzere zuhura başladı. Cenab-ı Hak rahmet ve merhamet sahibidir arkadaşlar. Allah'ın merhameti ve bağışlayıcılığı ve affediciliği üzerinizde olsun inşallah. Sevgili arkadaşlar, sizlere şimdi koçtaşlarım bir takım mücadelelerle geçecek bir haftadasınız. Kolay bir hafta değil bazılarınız için. Neden kolay bir hafta değil? Çünkü Güneş Kova burcunda ilerlerken artık yavaş yavaş sizin sosyal anlamda bir imtihana çekileceğiniz dönemlerdesiniz. E, yeni çevrelere giriyorsunuz, insanları yeterince tanımıyorsunuz, olur mu olmaz mı dedikleriniz var. Mars'ın verdiği, yani Merih'in verdiği etkiyle yaşamdan biraz kopukluk yaşayabilirsin. Bazı koçtaşlarım ayrılık kararları alabilirler.
Ve bu ayrılık kararının ertesinde biraz özgürleşebilirsiniz. Özellikle koç erkekleri sizi bunaltan, daraltan çok konuşmasıyla sizi böyle yoran bir ilişkiye son verebilirsiniz. Ve yeni bir ilişkinin başlayacağı dönemeçtesiniz. Bir kargaşa yaşanabilir. Bu kargaşa yaşamınızda değil, yüreğinizde bir kaos var. Yaşamınızda aile destekleyebilir, anne baba yanında olabilir, evliysen eş yanında olabilir. Ama senin yüreğinde tasarladığın bir dünya var. Bir yeni oluşum istiyorsun. Bunu yedi ayla bir buçuk yıl içinde gerçekleştireceksin. Dikkat et. Önemli bir değişim seninle olacak arkadaşlar. Kısa süreli bir şehir değişimi yapabilirsin. Hani ben bu şehre gittim de hayatım değişti diyebilirsin. Sıkıntılardan kurtulacağın, üzüntüleri bertaraf edeceğin bir haftadasın. Ve aynı zamanda dört gözle beklediğin önemli haberler kapında sevgili dostlarım. Şimdi bu hafta boyunca resmi bir makama ziyarette bulunabilirsin. Bir devlet dairesine gidebilirsin, bankaya gidebilirsin. Bazı maddi olanaklara yelken açabilirsin. Risk alacağın bir hafta. Risk al, gerisi gelecek koçtaşı. Kesinlikle dedikodulara, korkulara yer verme. Hayat cesaret edenleri seviyor. Yaşam ne kadar cesur olursan öyle sana iyi davranıyor. Her şey karşısıyla var arkadaşlar. Çalışana veriyor Rabbim, kimseden bir şey beklemeyin. Hasbinallah nimel vekil deyin, gidin. Paranızı da alacaksınız, iş kurmak istiyorsanız işinizi de kuracaksınız. Dengeyi tutturacaksınız. Koçtaşlarım, bazı su gruplarıyla ilişkilerinde iyileşmeler görüyorum. Koç yengeç, koç akrep, koç ve balık arasındaki ilişkilerde iyileşme ve şifalanma, akıcılık söz konusu. Ve aynı zamanda aslan burçlarıyla olan ilişkinizde uzun süreli bir ivme yakalanacak. Gitgide yükselen bir ivme. Sizi iyiye yöneltecek, güzele yöneltecek. Sadece partnerin işlerine burnunuzu sokmayın. Ya da bakın, ya da o size çok karışıyorsa, o sizin işinize burnunu sokuyorsa bunu düzeltin arkadaşlar.
Bir karışma var. Sürekli kallallahu diyor. Kallallahu sürekli bir hani dedim ki sen dedin ben dedim. Bu bir dedikodu bitmez. Dedikodu yumağı bitmez. O yüzden uzun süreli ilişki istiyorsanız ve göz göze diz dize kalmak istiyorsanız birbirinize karışmayın arkadaşlar. İşinizle ilgili önemli gelişmeler var. Önümüzdeki dört gün ya da dört hafta içerisinde terfi alabilirsin sevgili koçtaşım. Ve düşmanlarını yeneceğin bir dönemdesin. Kesinlikle ve kesinlikle her işi başaracaksın. Aynı zamanda maddi olanaklarını iyileştireceğini görüyorum. Sarıp sarmalayan bir sevgi seni karşılayacak. Yıpranmış kötü sevgiler gitmiş. Zaten sormayın diyorum. Karşı konulamayacak bir aşkla, e, umulmadık bir mutlulukla sizin hayata muhabbetle sarılacağınız bir dönemeçten geçiyorsunuz. Dedikodulara karşı, işte rakiplere karşı, her türlü kötülüğe karşı okuyabileceğiniz haftanın esmasını veriyorum koçtaşlarım. Zaten bu aynı zamanda Salı gününün esmasıdır. Çok süper oldu. Ben hesapladım. Hem de Koç burcunun esmasıdır. E, süper oldu arkadaşlar. Ya Cabbar esması çekilecek iki yüz altı kere. Hastalıklardan iyileşmek için ve aynı zamanda eksikleri tamamlamak için, zorbalara karşı gücünü kullanmak için, eksikleri tamamlamak ve zorbalara karşı kendini savunmak için çekebilirsin. Ya Cebbar zikrini arkadaşlar. Evet, umulanlara, umulanlara nail olmak için. Evet, burada bir şey okuyorum arkadaşlar. Kötü komşu olabilir, kötü bir insan olabilir. Bakın okuyorum. Ya Cebbar ismi şerifinin vefkini Zuhal saatinde, yani Satürn zaten saatinde. Satürn zorlayıcıdır. Zuhal zorlayıcı, elem ve keder verici demektir. Bakınız. Şu vefki yapılacak. Ben şurayı isterseniz böyle birkaç saniye tutayım.
Bu Ya Cabbar eh, zikrinin vefkidir. Şöyle ışığa tutayım. Belki ekran görüntüsü alır bazı dostlarım. Okuyacağım. Bu vefki yapacaksınız arkadaşlar. Kötü komşuya karşı. Hakkını vermeyen düşmana karşı. Ya Cebbar ismi şerifinin vefkini Zuhal saatinde bir kurşun levha üzerine hak edip üzerine sekiz yüz yirmi dört defa Ya Cebbar dedikten sonra bir zalimin kiremidine veyahut evinin duvarına konursa az zamanda orası harap ve tarumar olur. Orada oturanlar dağılır gider. Kötülük yapan birine yapın arkadaşlar. Hani durduğu yerde bunu yaparsanız size geri döner. Kötü ve zalim birinin oturduğu yere bunu yapın. Kurşun levha üzerine zuhal saatinde, yani Satürn saatinde yapın ve hak edip bunu da yazıyorsunuz. Ben size gösterdim ya ekran görüntüsünü. Bunu yaz. Üzerine de sekiz yüz yirmi dört kere Ya Cebbar oku. O kurşun levhayı bahçesine at. Ne bileyim ben, evinin girişine bırak ya da burayı göm toprak varsa. Orası harap olur arkadaşlar. Hiç orası iflah olmaz. Yapın görün. Tabii ki bu basit bir şey için olmaz arkadaşlar. Bana bunu dedi. Ağacım onun çitinin burasında kaldı. Benim toprağımdan işte bir karış aldı, iki karış. Ciddi bir düşmansa, hayatınıza kastediyorsa, canınıza kastediyorsa yapın. Ama önemsiz meseleler için asla yapmayın. Haşa. Bu dünyanın öbür tarafı da var. Işıksız gidersiniz. Kimsenin karmasına girmeyin. Benden söylemesin. Zalimce yapanlar var arkadaşlar. Ha, Canan Hanım sen yaptın mı? Buna benzer bir şeyler yaptık biz de birilerine arkadaşlar. Yani ya yapmadıysak bile buna benzer şeyler oldu. Bunun aynısını yapmadım ben ama ya herkes de kötülük yapmasın kardeşim yani. Gariban bir kadın deyip de, gariban bir erkek, gariban bir insan deyip de üzerlerimize gelmesinler. Bu dünya hiçbir zaman başıboş bırakılmış değil. Her zaman söylerim. Bizim de bir ahımızı alan olur. O yüzden kimse kimseyi gariban görüp tepesine çökmeye çalışmasın. İşte Allah'ın kelamıyla yıkarız ortalığı. Biz Müslüman insanlarız. Bize zarar veremezler. Allah'ın ipine sarılmışız. Kur'an ipine sarılmışız. Arkadaşlar. Hadi bakalım.
Beğeni butonuna basın. Abone olun. Yorum kısmına bir emoji bırakın. Bu emekçi kadını da destekleyin. Hadi koçtaşlarım. Hadi bekliyorum sizden. Emoji bekliyorum. Yorum bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Tuzlu su banyosunun yapma usulünü size anlatacağım. Cebbar zikridir. Veya bu sekiz yüz yirmi dört defa bu vefki verdim ya, ekran görüntüsü alıp çizersiniz. Eğer bir düşman falan oradan gitmiyorsa, iş yerinde sizinle falan uğraşıyorsa bunu kurşun bir levhayı kurşunu eritin. Üzerine de dökün. Çok süper olur arkadaşlar. Çok süper olur. Böyle helak olur o. Helak olur o kişi. Hadi Allah herkesin imtihanını kolaylaştırsın. Hoşça kalın, dostça kalın. Seviyorum, öpüyorum sizi.